Merhaba arkadaşlar. Şey, bugün challenge videosu çekemedim çünkü ikide bir çok kötü şeyler oldu. İkide bir fotoğraf silmek zorunda kaldım. En güzelleri de buna dahil.
Merhaba arkadaşlar. Bu bölümümüzde Sims üç oynuyoruz.
Bu yüzden
Options.
arkadaşlar şu anda iki kişi bir evdeyiz. O yüzden video sesleri karışmasın diye başka odaya gidiyorum. O kadar uzağa gitmeyeyim. Burada evet diyorum ya, duydum. Yani video çekiyorduk da ve farklı videolar arkadaşlar. Üzgünüm, üzgünüm ama challenge videomuz bugün gelemedi. Söylediğim gibi çok kötü olaylar oldu. Ama cumartesi günü kesin gelecek. Cumartesine özel ayarlama yaptım arkadaşlar. O yüzden e, cumartesi günü gelecek video. Sizi seviyorum arkadaşlar. Ama gerçekten bu durum için ben de çok üzüldüm. En güzel fotoğraflarımı silmek zorunda kaldım. Çok kötü bir durum.